Kazanın yapamadığını az kalsın kurtarırken yapacaklardı.
Amca ben kurtarıyorum seni, gel. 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 Gel bakayım. Tamam bu iyi.
Sürücü alkollüydü. Kaza bağıra bağıra geldi. Araç orta refüje çıktı, yan yattı. İki kişi yaralandı.
Hayır, yıkılır bak.
Çevredekiler hemen yardıma koştular. Niyetleri iyi ama uygulamaları yanlıştı.
Destekleyin arabayı. Arabayı destekleyin. Destekleyin arabayı. Hayır, araba bu tarafa Arabayı destekleyin, araba düşecek.
Ne yapalım abla?
Araba devrilmesin.
Yaralılardan birini ayaklarından tuttular, baş aşağı çekiştirdiler. Boyunluk takmaksa ne onların ne de sağlık ekiplerinin aklına geldi.
Sakin sakin. Heyecan yapmayın beyler. Tamam, tamam.
Gel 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 gel.
Sakin, boynunu tut. Yavaş, boynunu tut.
İlk yaralı çıkartıldı. İkinci yaralı da etrafındaki kalabalığı görünce şoka girdi.
Amca ben kurtarıyorum seni, gel. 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 Gel bakayım. Tamam bu iyi.
Kim yok bu?
Gel gel gel.
Çık. Çık. Bari niye söylüyorsun?
Gel.
Yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı.